Çünkü Taksim'deki vahşi saldırılara İstanbul, İzmir, Adana ve Ankara'daki polis şiddetinin devlet terörü boyutlarına ulaşmasını kınamak, protesto etmek için Keskin, Diskin, Türk Tabipler Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği ve Mimar Mühendisler Odası'nın bugün genel grevi var. Gençlik yürüyüşüyle emek hareketini birleştirmek için geceye sarkıttık. Bundan sonraki gece eylemlerimizde tüm dostlarımızı, demokratik ka- kamuoyunu ve onun katılımcılarını ışıldaklarıyla, fenerleriyle, meşaleleriyle bu alanı bekliyoruz. Yürüyüşümüz Fatih İlköğretim Okulu'nun yanında yapacağımız basın açıklamasından sonra Şehitlik Parkı'nda sonlanacaktır. Tüm katılımcılara, tüm dostlarımıza gösterdikleri ilgi, yiğitlik ve kararlılıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, denize düşenler yılana sarılır. Acize düşenler halk hareketi karşısında acize düşenler de yalana sarılıyor. Valileri, emniyet müdürleri yumuşak yumuşak açıklamalar yaparken polis terörünün şiddetli saldırılarıyla karşı karşıyayız. Bunu tarih yazıyor. Halkımız, demokratik kamuoyu ve onun kararlı direnişçileri tarihe not düşüyor. Keşan meydanlarında Alanlarda da tarihe not düşüyoruz. Bunu böyle bilsinler, böyle okusunlar.
Bu tarafa gidecekler. Şey, Parkında bitecek. Fatih Okulu'nun oradan dönecekler. Şey, Parkında bitecek.
Veririm ben sana, bundan veririm. Veririm ben.
Çocuğum da Atatürkçü. Çekin bizi, çekin.
Ne anlamadım.
O da Atatürkçü. O Atatürkçü bir annenin babanın evladı. O da Atatürkçü. A K P'yi istemiyoruz artık. Bu zulüm yetsin bitsin artık.
O en küçük Çapulcu galiba.
En küçük çapulcu.
Adı ne?
Ayça.
Ayça.
Ayça Çapulcu. En küçük çapulcu.
Bir dakika. İsmi ne?
Aa, ne söyleyelim?
En küçük Ayça'nın çapulcu.
Ayça Çapulcu kendisi. En küçük çapulculardan kendisi. Artık bu düzen değişmesini istiyoruz. Bu düzen gitsin. Biz özgürlükçü, milliyetçi, biz gençliyiz. Artık geri kafalı, eski kafalı bir halk istemiyor kimse.
Peki e, bu olanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir vatandaş olarak İstanbul'da gerçekten büyük olaylar oluyor. İşte halka büyük zulüm yapılıyor.
Vallahi tamamen bir zulüm. İnternetten yakından takip ediyorum zaten. Ee, cumhuriyetçi, halkçı bir gençliyiz. O yüzden bu geri kafalı zihniyetleri istemiyoruz. En kısa sürede değişmesini istiyoruz. Ama ben şunu söylüyorum ve düşünüyorum ki ne yazık ki Adnan Menderes'e olan olaylar inşallah kendisine olmaz. Böyle devam ederse, bu halk bu şekilde devam ederse isyan eşiğindeyiz. Artık yeter, zulüm bitsin. Bu yapılan devletin malına zarar veriyor diyorlar bu yürüyüşçüler için, direnişçiler için. Ama kendileri halka zarar veriyor. Kaç kişi öldü burada? Kaç kişi gitti? Daha ne kadar devam edecek? Kendisi halkına zulmediyor aslında, farkında değil.
Teşekkürler.
Tamam anneciğim.
Genel grev, genel direniş. Dostlar, hükümetin baskı ve şiddet politikalarına karşı demokrasi, özgürlük ve barış için alanlardayız. Polis şiddetine ve meydanların etrafındaki ablukaya son verilsin. Taksim Gezi Parkı'nın ranta kurban edilmesine karşı gelişen yurttaki duyarlılığın polis terörüyle bastırılmaya kalkışıldığı A K P iktidarının Türkiye halkının vicdanının, hak ve adalet arayışının güçlü duvarına çarpmıştır.
A K P iktidarı halkın bu onurlu tepkisine devlet terörüne karşılık verme yolunu seçti. Hak ve adalet isteyen insanlarımız öldürüldü. Onlarcası sakat bırakıldı. Binlercesi yaralandı. Binlercesi tutuklandı, tutuklanıyor.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
seksen milyonun gözü önünde medya iktidar ablukası altına alınarak Türkiye halkının özgürlükçü muhalefeti hakkında muazzam bir çarpıtma ve karalama kampanyası başlatıldı. Gezi Parkı direnişinin başlangıcından bu yana en geniş kesimler tarafından sahiplenilmesi önemli bir görev üstlenen Taksim Dayanışması ile muhatap alınmama yoluna gidilmiştir. Yine bu süreçte bir kez bile Taksim ve civarına inemeyen, görüşmelere katılamayan bakanlık keyfi açıklamalarla çarpıtmalarına devam etmektedir. Ancak halkın direnişi kırılamadı. Önüne konulan Türkiye'nin özgürlüğe sevdalı insanları A K P iktidarının boynuna gelmeyelim. Halkın hak ve özgürlüklerinden vazgeçmeyeceğini bugün de burada bu kararlı direnişten görüyoruz. Tüm dünyanın gözlerinin önünde akıl almaz ve vahşi bir saldırıyla karşı karşıyayız. Saldırılar amansız bir şekilde sürdürülmektedir.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Bu acımasız polis şiddeti bizzat Başbakan tarafından miting meydanlarında verilen talimatlarla harekete geçirildi.
Bu vahşetin sorumluluğu faşizan politikaların talimatını veren A K P hükümetinin yanı sıra bu politikaları uygulayan başta valiler olmak üzere kolluk güçlerine aittir. Kimden gelirse gelsin halka karşı insanlık suçu içeren talimatları uygulayarak bu suçları işleyenlerin hesap vereceklerini akıllarından çıkarmamaları gerekmektedir. Bunu buradan bir kez daha hatırlatıyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Sadece, sadece özgürlük ve saygı isteyen halkımız iktidarın tüm vahşi saldırganlığına inançla, onurla, kararlılıkla, zekayla, aşkla karşı koymayı sürdürüyor. Özgürlük ve onurun, halkın ve adaletin direnişi büyüyor. Tüm Türkiye'yi sarıyor. A K P iktidarını sarsıyor. Başbakan Tayyip Erdoğan halkımızın bu büyük direnişi karşısında giriştiği iç savaş kışkırtıcılığının A K P tabanında karşılık bulmamasından çılgına dönerek dizginsiz bir baskı rejimi kurma yoluna girdi. Artık sokaklarımızda polis tomalarının, akreplerinin yanında yeni yeni jandarma tomaları ve askeri birlikleri de görmeye başladık.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Bizler Türkiye halkının hak, adalet, özgürlük ve demokrasi mücadelesinin en köklü emek ve meslek örgütleri olarak A K P iktidarının despotik bir rejim oluşturma yönündeki bu saldırganlığının durdurulmasının bugünün en yakıcı demokratik görevi olduğunu kanısındayız. Bu nedenle A K P hükümetinin Polisi tarafından uygulanan şiddete derhal son verilmesini ve başka Taksim, başta Taksim olmak üzere şehirlerin meydanlarında uygulanan polis ablukasının kaldırılmasını talep ediyoruz. DİSK, KESK, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Türk Tabipler Birliği ve Türkiye Diş Hekimleri Birliği Keşan temsilcilikleri adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli dostlar, aynı kararlılıkla, aynı disiplinle, aynı tempoyla, aynı coşkuyla yolumuza devam ediyoruz.
Buradan, buradan
Durmak yok, yola devam. Hedefimiz